Merhaba arkadaşlar, bu videoda size dolar kurunu T L kuruna nasıl çeviririz veya euro kurunu T L'ye nasıl çeviririz size onu göstereceğim. Örneğin sizin elinizde ürünleriniz var ve bu ürünlerin fiyatını dolara göre sürekli güncelliyorsunuz. Ee, bunu teker teker yapmanıza gerek yok. Ee, Excel'de bunları tek bir tuşla yapabilirsiniz. Örneğin ürün birin maliyeti dört dolar. Bunun T L karşılığı ne kadar bulmak istiyorum. Eşittir'e tıkladım. dörte tıkladım. Çarpı dolar kuru beş lira, ona tıkladım. Ve Enter demeden önce F dörde basıyorum. Bu çok önemli bir konu. F dörde basmazsanız sadece e, burayı hesaplar, diğerlerini hesaplamaz. F dörde de bastık. Enter'a bastık. Gördüğünüz gibi ürün birin dört dolar olan maliyeti T L karşılığı olarak yirmi lira ediyormuş. Aşağı doğru indirdiğiniz zaman diğerleri için de hesaplayacaktır. Burada eğer diyelim ki dolar kuru e, altıya yükseldi. Siz burada sadece dolar kurunu altıya altı yaparak e, bütün maliyetleri güncelleyebilirsiniz. Aynı şekilde Euro da geçerli. Euro için de yapalım bir tane. Şimdi bunları sildim baştan. Eşittir'e tıkladım. Şimdi Euro'nun ürün birin e, Euro maliyeti dört çarpı Euro kuru beş. Enter demeden önce F dörde basıyorum ve Enter diyorum. Gördüğünüz gibi Euro dört, e, Euro beş kuru, maliyetimiz dört Euro ve T L karşılığı yirmi. Şunu iki defa tıkladım. Gördüğünüz gibi diğerlerini de hesapladı. Euro kuru beş çok düşük aslında. Yani yedi yapalım bunu. yedi yaptığımızda yedi kere dört yirmi sekiz. Gördüğünüz gibi e, hesaplamış olduk. Dolar daha çok aslında lazım oluyor. E, bu videoda dolar ve euro kurunu nasıl T L çeviririz e, öğrendik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.